Konumuz Past Continuous Tense. Bu tense'i nasıl tanımlarız? Geçmişte belirli bir süre devam etmiş olaylar ve aktiviteleri, yani belli bir süreci anlatırken bunu kullanıyoruz, bu yapıyı. Yardımcı fiili be'nin ikinci hali, to be fiilinin ikinci hali was were'dür. Yine şimdiki basit zamandaki gibi durum bildiren statif fiiller continuous yapılarla beraber kullanılmazlar. Şimdi olumlu, olumsuz ve soru hallerini göreceğiz. Olumlu hali solda yapısını gördüğümüz biçimde özne, peşine yardımcı fiil ve yalın fiile gelen ing takısıyla yapılır. Olumlu, olumsuz ve soru kısımlarını çok uzatmadan yapının kullanıldığı yer kısmına geldiğimizde daha kolay anlayacağız konuyu. Burada şimdilik örneklere bakalım mesela. She was cleaning the room. Odayı temizliyordu. Geçmişte belli bir süre yapmış olduğu bir eylem. İkinci örnek. I was reading a novel. Bir roman okuyordum. Geçmişte belli bir süre yaptığım bir eylem yine. You were sleeping on your bed. Yatağında uyuyordun. Yine geçmişte bir süreci belirtiyor. Son olarak da we were talking about the match. Maç hakkında konuşuyorduk. Yine geçmişte. Bunların hepsi geçmişte olmuş ve bitmiş olaylar için. Şimdi olumsuz kısma gelelim. Yardımcı fiile not eki getiriliyor. Bütün gramer yapılarında aşağı yukarı, hatta hepsinde böyle not eki getirilerek yapılır. Yine ing yalın fiile geliyor ve değişmiyor o yapı. Örneklerden bakalım mesela. He wasn't recording. Kaydetmiyordu. Geçmişte yapmadığı bir eylem. Ya da they weren't listening. Bizi dinlemiyorlardı. Yapmadıkları bir eylem. Ve son olarak da I wasn't making the cake. Keki ben yapmıyordum şeklinde olumsuz kısmı da böyleydi. Tabi was not'ı kısa şekilde wasn't şeklinde ya da were not'ı weren't şeklinde yapabiliriz. Bunu önceki gramer konularından da biliyoruz zaten. Soru kısmına geçtik. Soruda da was were başa gelir. Yani aynı şekilde diğer gramer yapılarıyla çok benzer bir şekilde. Ve run fiilini kullanmışız burada. Yani koşmak. Yalın fiile ing takısı gelir. Burada da soruda da bir farkı yok. Şimdi örneklere bakalım. What were you saying? Ne diyordun? İkinciye geldik. Were they playing a song? Bir şarkı mı çalıyorlardı? Yine geçmişte olmuş bitmiş bir olay anlatılıyor. Son olarak da was he closing the door? Kapıyı mı kapatıyordu? Gibi. Şimdi bunun kullanıldığı alanlar. Burada altı farklı alanı görüyoruz. Bunlara sıra sıra bakacağız. İlki an interrupted action in the past before and after another past action. Yani geçmişte devam etmiş bir olayın veya durumun başka bir olayla kesilmesi, bölünmesini anlatıyorsak kullanıyoruz. When bu cümlelerde past simple kısmında, while ise past continuous kısmında kullanılır. When while da dığında, diğinde anlamına gelir.
Alttaki örneklere bakalım, daha kolay anlayacağız. I was preparing the dinner when the phone rang. Akşam yemeğini hazırlıyordum telefon çaldığında. Ya da while I was preparing the dinner, the phone rang. Akşam yemeğini hazırlıyorken telefon çaldı gibi. When ve while'ın kullanıldığı yerlere dikkat etmemiz lazım. Yine ikincide de öyle. Mesela when she opened the door, they were singing an old song. Kapıyı açtığında eski bir şarkı söylüyorlardı. Ya da şöyle yapabiliriz cümleyi. She opened the door while they were singing an old song. Eski bir şarkı söylediklerinde kapıyı açtı şeklinde kullanıldığını while ve when'in görebiliriz. Parallel actions in the past ikincisi. Yani geçmişte aynı anda gelen, birbirine paralel zamanlarda gelen olayları anlatırken kullanırız. Genelde bu cümlelerde while kullanılır, when kullanılmaz. Örneklere bakalım. While he was running, the people around him were talking about his pace. O koşarken etrafındaki kişiler onun hızı hakkında konuşuyorlardı. İkisi paralel ve ikisi de süreç. Ona dikkat etmemiz lazım. İkincisi, she was passing by there while they were looking for an opportunity to talk with her. O oradan geçiyordu. Oradakiler onunla konuşmak için fırsat kovaladıklarında. Yine ikisinin de belli bir süreç ifade ettiğini görebiliriz. Son olarak da I was drinking tea while they were drinking coffee. Onlar kahve içerken ben çay içiyordum. Yine aynı anda yapılan iki farklı eylem ama paralel gelişiyorlar. Üçüncüye geldik. Bu da repeated actions that is irritating. Mostly with always in the past. Yani sürekli tekrar edip insanı rahatsız eden geçmiş olaylar anlatılırken kullanılır. Always genelde veya bunun benzeri constantly vesaire gibi zamanlar kullanılır, zaman ifadeleri. Bu always de was were yani to be fiiliyle ana fiil arasına gelir. Cümlelerde gördüğümüz gibi mesela ilki şöyle. He was always complaining about his lessons. She had to study more. O her zaman dersleri hakkında şikayet ediyordu. Daha fazla çalışmalıydı gibi. İkincisi, you were always making mistakes. No wonder you failed. Sürekli hatalar yapıyordun. Başaramamana şaşmamalı. Dördüncüye geldik. Beginning or telling a story. Bir hikaye anlatılırken veya hikaye başlanırken kullanılıyor bu yapı. Geçmiş zamanın hikayesi de deniyordu zaten bu yapıya. Bir hikaye de anlattığını görebiliriz burada. Geçmişte bir süreç belirttiği için tabii. Mesela örneklere bakalım. Once upon a time, a little man was seeking for an adventure. Evvel zamanın içinde bir küçük adam bir macera arıyordu. Yine belli bir süreç. Arıyordu. Devam ediyordu yani. Anlattığını görebiliriz. İkincisi, he was repairing the car when he heard a noise. Bir ses duyduğunda arabayı tamir ediyordu. Yine bir hikaye olduğunu görebiliriz burada anlattığını. Last month, they were going to a picnic when they saw a bear. Geçen ay bir ayı gördüklerinde pikniğe gidiyorlardı.
Gibi. Diğerine geçelim. Before and after a definite time. Tam bir vaktin, tam bir saatin öncesi ve sonrası anlatılırken kullanılır. Örneklere kısaca bakalım. It was three o'clock. I was talking on the phone. Saat tam üçtü, telefonla konuşuyordu. Tam bir vakit ve orada yapılan devamlı hareketi veya süreci anlattığını görebiliriz burada. İkinci örnekte. Last night at nine p m she was playing a video game. Geçen gece dokuzda video oyunları oynuyordu. Yine devam ediyor ama tam vaktinde. Vakit tam olsa da süreç devamlı olduğu için geçmiş zamanın continuous halini, yani past continuous'u kullanıyoruz. Altıncı ve son kullanım alanı to show a change or growth. Yani bir değişim veya gelişim, büyüme gösteriyorsa geçmişte bu yapıyı kullanırız. Mesela örneğin their English were improving after the lessons. İngilizceleri gelişiyordu dersler sonrasında. Yani bir değişim, bir gelişim olduğunu görüyoruz. Yine ikincisi, his life was changing rapidly. Hayatı hızlıca değişiyordu. Yine bu da aynı şekilde bu kullanım alanına dahildir. Ve son olarak burada örnekler var. Örneklerin cevaplarını aşağıya yazalım. Burada fiilleri verdik. Sadece bu fiillerin doğru yapıda yazılışını bu boşluklara getirmeniz gerekiyor. Yani kendiniz yapıp aşağıdan bakabilirsiniz. Şimdilik ders bu kadar.